Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas'taki O G Loco'nun verdiği görevi çete savaşındaki bir hatayı göstereceğim. E, çete savaşı yaparken karşınıza çıkacak bu hata. En fazla çete savaşında bak. Bu görevde çıkacak en fazla göstereceğim hata. Hata değil de bir o yapımcıların koyduğu gizli bir bug gibi bir şey.
Damn, man. I go get us some more backup.
Go, go, go.
Okay, get some cars.
Tamam. Hilemizi yazdık.
Pick your positions. Carl, get some cover. Jump on them fools.
Hadi bakalım. Evet.
Hey, hey, look up. More of them on the bridge.
Şimdi köprüye bakalım. Bakın. Asıl olay burada. Hani bunları şimdi gelen birisi hani şöyle böyle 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 bakın. Yıkılıyor burası. Gördünüz mü?
Attack that fool.
Bakın yıkıldı orası. Bu hata mutlaka kö-, şey bu görevi yaparken karşınıza gelecek yani. Yanlışlıkla sıkabilirsiniz.
Carl, cover the alleyway.
Şimdi işimiz bitti bizim burayla. Heh, tamam. İşimiz bitti bu görevde. İleri yapmayacağım.
Bitch.
O köprüye bir daha gideceğim. Evet, gidelim şöyle. Çıktık önünden. Gidelim şimdi. Evet. Şöyle bir şey var. Biz oyunu kaydettiğimiz zaman ya da öldüğümüz zaman o köprü düzeliyor. Bakın. Bakalım bir şey var mı? Kırılıyor mu? Yıkılıyor mu orada? Ha, yıkıldı. Silahla da yıkabilirsiniz. Arabayla geçip de yıkabilirsiniz. Normalde de oluyor ama e, bugün sadece bak bu görevde karşınıza çıkabilir bu hata. Bu görevde karşınıza çıkma ihtimali çok yüksek olduğu için ben bu görevin hatası olarak şey yapıyorum. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay. Kendinize iyi bakın yaptım. Neyse hadi görüşürüz.